Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda ve farklı videolarla buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma. Eğer ilk kez geliyorsanız, daha önceden haberdarsanız ve videolarımı düzenli olarak tıklıyorsanız ama hala eliniz abone ol butonuna tıklamaya gitmediyse lütfen kanalıma abone olun ve birlikte büyüyelim. Daha farklı insanlara hep birlikte ulaşalım. Şimdiden teşekkür ederim. Arkadaşlar, bu videonun konusu yurt dışında dil okullarını karşılaştırıyoruz. Bu videonun konusunda da İngiltere'de mi dil eğitimi almalıyız yoksa İrlanda'da mı dil eğitimi almalıyız üzerine olacak. Sizin için hangisi daha avantajlı? Bu videoda bunlardan bahsediyor olacağım. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız kanalıma şöyle bir göz atabilirsiniz daha önceki videolarım için. Ama eğer İrlanda mı yoksa İngiltere mi, hangisi benim için daha avantajlı olabilir Ayşenur diyorsanız bu, bu sorunun cevabı bu videoda sizlerle. Hadi gelin hep birlikte videoya doğru göz atalım. Hoş geldiniz. Evet, bu videonun konusunda az önce de bahsettiğim gibi İrlanda'da mı eğitim almalıyız yoksa e, İngiltere'de mi eğitim almalıyız? İrlanda aksanı mı, İngiliz aksanı mı, hangisi bize daha uygun olacaktır? Bu videoda bundan bahsedeceğim. Öncelikle ortak olan noktalardan bahsedelim. Her ikisi de bir ada ülkesi, her, her ikisinde de kendine ait vize türü var. Dolayısıyla direkt olarak bu vize türlerine başvurmanız gerekecektir. Dolayısıyla aynı şekilde bu ülkelerden gittiğiniz zaman, bu ülkelere gittiğiniz zaman bu ülkelerden Euro bölgesine kolaylıkla seyahat edemiyorsunuz. Aynı zamanda Schengen vizesine ihtiyacınız olacaktır. Ve ortalama olarak baktığımız zaman her ikisi de Türkiye'den eşit mesafede, uzaklıkta diyebiliriz. üç aşağıya beş yukarı aktarmalarını vesairesiyle dört saat, işte beş saat bir şekilde ulaşabileceğiniz iki ülkeden bahsediyoruz. Tabii İrlanda'nın da kendine ait bir kültürü var. İngiltere'nin de kendine ait bir kültürü var. Bunun haricinde ortak olan diğer bir noktası, her ikisinde de daha çok yağmurlu, okyanusal iklim dediğimiz o iklim türünün görüldüğü bir iklime sahip olması. Dolayısıyla bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Her ikisinde de aynı şekilde Ee, uluslararası standartlarda eğitim veriliyor. Aynı zamanda dünyaca ünlü üniversiteleri, dil okulları var. Ee, aynı şekilde e, belli standartlarda eğitim sistemleri var ve bunun altına düşülmüyor.
Dolayısıyla aynı şekilde çeşitlilikte yoğunlaştırılmış kursları bulabileceğiniz, birebir kursları bulabileceğiniz, I E L T S kurslarını bulabileceğiniz iki ülke diyebilirim. Yani dil öğrenmek istiyorsanız o okulun içinde her şekilde kendinize ait bir eğitimi bulabileceğiniz iki ülke diyebilirim. Ama ben şimdi o okulların dışına çıktığımız zaman bizi neler bekliyor ve o aslında o günlük beş saat eğitimin dışındaki hayat bizi hangi anlamlarda nasıl etkileyebilir, bundan bahsediyor olacağım. Öncelikle arkadaşlar tabii ki en önemli noktamız, bizi düşündüren nokta kaç ay eğitim alacağımız ve bu eğitimimiz süresince kendimizi, hayatımızı nasıl idame ettirebileceğimiz olacaktır. Dolayısıyla para, para, para kısmı. Her iki ülkede de özellikle İrlanda anlamından bahsedelim. İrlanda'da biliyorsunuz Euro bölgesinde ama aynı şekilde kendi vize türünün kullanıldığı ama Euro para birimini kullanan ülkelerden biri. Dolayısıyla Dublin en büyük şehri ve Dublin'de hayat oldukça pahalı ama birçok iş imkanı da Dublin'de bulabiliyorsunuz İrlanda bağlamında. Tabii eğer I T sektöründe çalışmak gibi bir planınız varsa ya da bu anlamda kendinizi geliştirmek istiyorsanız İrlanda gerçek anlamda kendinize fırsatlar bulabileceğiniz ülkedir ve aynı zamanda bu çok uluslu şirketleri e, bulabileceğiniz ülke aynı zamanda kendisi. E, Dolayısıyla eğer böyle bir fırsatınız varsa ya da kendinizi bu alanlarda geliştirdiyseniz ya da sonrasında geliştirmek istiyorsanız ya da sonrasında eğitiminize devam etmek istiyorsanız, burada üniversite eğitiminize devam etmek istiyorsanız e, İrlanda sizin için uygun bir avantaj olacaktır. E, Çünkü İrlanda'da vergiler düşük olduğu için birçok uluslararası şirket İrlanda'da kendi ofislerini kurmuş durumdalar ve şu anda Avrupa'nın Silikon Vadisi olarak geçen bir ülkedir kendisi. Ama tabii ki İrlanda dediğimiz ülke gerçek anlamda küçük, tamamıyla doğal hayatın da içinde olan bir bölge bir noktada. Dolayısıyla siz daha yerelin içinde, kendi kültürünün içinde dil öğrenmek istiyorsanız sizin için İrlanda uygun bir alternatif olacaktır. Yani çoğu zaman yürüyerek rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir bölge, bir kültürün içinde olacaksınız. Tabii ki de toplu taşıma da var, onu da kullanabilirsiniz. Ama belki de buna ihtiyaç bile duymayacaksınız. Farklı alternatiflerle kendi ulaşımınızı da rahatlıkla sağlayabilirsiniz İrlanda bağlamında.
Ve aynı şekilde yaşam masrafları anlamında ev kiraları, nüfus gittikçe artıyor ama ev yetersizliği olduğu için ev kiraları yüksek. Dolayısıyla Avrupa standartlarının üstünde diyebilirim büyük şehir bağlamında. Dolayısıyla İrlanda'ya gittiğinizde sizi ilk bakışta etkileyecek nokta ev kiralarının pahalı olması olacak. Ama tabii İrlanda hükümeti de bunun için kendine ait bir bir avantaj yaratmış durumda. Bu da nedir? İrlanda'da üniversitede, özür dilerim, İrlanda'da dil okullarında öğrencilere okurken altı ay ve üzeri eğitimlerde öğrencilere çalışma izninin verilmesi ve yani işte size sekiz aylık bir vize veriliyor, altı ay part time çalışıyorsunuz, artı iki ay sonrasında eğitiminizin bitiminde full time olarak çalışıyorsunuz. Dolayısıyla İrlanda bağlamında bu özellikle bizim için de oldukça avantajlı bir durum. E tabii Türkiye'ye de yakın olması büyük bir avantaj. Dolayısıyla en azından yaşam giderlerinizi karşılayabilmeniz anlamında İrlanda size güzel bir avantaj sunuyor. Bunun haricinde Euro para birimini kullanıldığı için, yani pound'la kıyasladığımız zaman eğitim ücretleri daha düşük. Dolayısıyla aynı şekilde uluslararası çeşitlilikte eğitim standartlarını, dil okullarını bulabildiğiniz gibi aynı zamanda daha uygun bütçelerle de dil eğitimi alma imkanını sağlıyor size İrlanda. Ama İrlanda'da vize süreçleri daha geç çıktığı için İrlanda anlamında eğer dil okuluna gitmek gibi bir planınız varsa çok öncesinden buna göre uygun alternatifleri araştırıp vize prosedürlerini tamamlamamız gerekiyor. Eğer İrlanda'ya dil okuluna gitmek istiyorsanız ve İrlanda'daki dil okulları ile ilgili danışmanlık almak isterseniz aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ulaşıp ayrıntılı danışmanlık alabilirsiniz. İrlanda bağlamında söyleyeceklerim bu şekilde. Yani İrlanda'ya eğer gitmek istiyorsanız oldukça avantajlı ülke. E tabii ki bir de e, İrlandalıların artık dünyaya ün salmış İrlanda aksanları dediğimiz bir aksan var. Bunu günlük hayatta duyabilirsiniz, duyacaksınız. Ama bu hiçbir şekilde dil okulunda öğreneceğiniz dilin İrlanda aksanıyla olacağı anlamına gelmiyor. Her şekilde daha önce de bahsettiğim gibi hangi ülkeye giderseniz gidin size her şekilde o yüksek seviyede olan, daha akademik olan dil öğretilecektir, daha kurallı olan öğretilecektir. Ama siz tabii ki de sokağa git çıktığınız zaman değişik insanlarla tanışırken çok farklı aksanlara da şahit olabilirsiniz. İrlanda'da İrlandaca aksanına şahit olabileceğiniz gibi Avustralya, işte Londra, belki de Kanada'da da bir Hindistan aksanı ve İngilizce karışımı herhangi biriyle de konuşabilirsiniz. Dolayısıyla bunlar aslında dünyanın her yerinde karşımıza çıkabilecek durumlardan biri. Önemli olan siz eğitiminiz süresince ve sonrasında ne yapmak istiyorsunuz?
Üzerine durmanızı tavsiye ediyorum. Genel olarak İrlanda hakkında söyleyeceklerim bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer kişiye özel ayrıntılı danışmanlık almak isterseniz aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi hadi gelin hep birlikte bir de geçelim İngiltere'de durumlar nasıl, İngiltere'de nasıl İngilizce öğrenebiliriz? Evet. <clears throat> Arkadaşlar, İngiltere diyorsak tabii ki de İngiliz aksanından bahsediyoruz. Artık dünyaya yayılmış kendi eğitim sistemleri ve aynı şekilde kendi kültürleri olan bir ülkeden bahsediyoruz ve nüfus olarak da şehirleri olarak da yani koca bir kültürden bahsediyoruz. Dolayısıyla bir Londra'ya gittiğiniz zaman çok daha farklı, çok daha çeşitlilikte dil okulları, insanlar, daha çok kültürlü bir ortam bulacakken daha küçük şehirlerinde daha yerel insanlarla daha küçük şehirlerde yaşama imkanı elde edebileceksiniz. Dolayısıyla siz hangi şehrinde eğitim almak istiyorsunuz ve kendinizi hangi anlamda geliştirmek istiyorsunuz, bu çok önemli. E, tabii para birimi e, pound olduğu için e, bir birim de olsa e, büyük farklılıklar yaratıyor artık günümüzde. E, dolayısıyla hem konaklama anlamında hem de dil eğitimi anlamında İrlanda ile kıyasladığımız zaman İngiltere'de dil eğitimi daha yüksek maliyete sebep olacaktır. E tabii İngiltere'de de bir büyük şehirde yaşamanın maliyeti var, bir de daha küçük şehirde yaşamanın maliyeti var. Dolayısıyla bir de buna bu yönden de ayrıca bir bakmamız gerekecektir. Yani Londra'da yaşamanın yaşam maliyetleri, yani vize görüşmelerinde de bu şekildedir. Daha yüksekken Londra içi ve Londra dışı olarak değerlendirilir. Dolayısıyla İngiltere'ye bu şekilde göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ama İngiltere'de yine aynı şekilde özellikle Londra'sında çok farklı kültürleri bir arada bulabileceğiniz ve kendine ait bir kültürün olduğu bir ülke. İngiltere'de dil okullarına gidiyorsak eğer, tabii ki de İngiltere'deki dil okullarında bize çalışma izni verilmiyor ve eğitiminizin bitiminde ülkeye geri dönmek durumundasınız. Dolayısıyla İngiltere'deki eğitimde çalışma iznine sahip olamayacağınızı bilmeniz gerekiyor. Ama eğer sonrasında İngiltere'de kalmak, yüksek lisansınıza devam etmek ya da aynı şekilde lisansınıza devam etmek gibi bir planınız varsa İngiltere, kim olursanız olun, hangi e, background'dan giderseniz gidin, her şekilde tüm uluslararası öğrencilere açık bir ülke ve çok farklı sayıda bölümü, çok farklı sayıda üniversiteyi e, bulabileceğiniz bir alternatif. Eğer eğitiminizin bitiminde İngiltere'de eğitim almaya devam etmek gibi bir planınız varsa bunu da ayrıca düşünmenizi tavsiye ederim. E, dediğim gibi e, çok genel hatlarıyla Eee, söyleyeceklerim bu şekilde. E, tabii İrlanda'ya e, ne dedik? E, bilişimin, I T sektörünün merkezi dedik, Avrupa'daki merkezi dedik. E, aynı şekilde İngiltere'de kendine ait kültürünün, ekonomisinin ve aynı şekilde e, finans merkezinin e, olduğu bir ülke. E, dolayısıyla her iki ülkeyi de bu şekilde de e, seçerken değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. E, genel olarak söyleyeceklerim bunlar her iki ülke anlamında. Ama tabii daha sonrasında eğitim almak isteyip istememek, şartlarınızın ne olduğu, kaç ay eğitim almak istediğiniz gibi durumlara göre de her ülkenin avantajları ya da dezavantajları da değişecek olabilir. Ben bu videoda biraz daha altı ay ve üzeri dil eğitimi almak istiyorsak neler yapmalıyız üzerinden bahsettim. Ve zaten bana göre dil eğitimi eğer almak istiyorsanız minimum altı ay süresiyle dil eğitimi almanızı tavsiye ederim. Çünkü dili anlamak ve kültürü anlamak için aynı zamanda bu sürelere sahip olmanız gerekecektir. Bugünlük anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım birilerine faydası dokunmuştur. Bir sonraki videolarda, farklı karşılaştırmalarda, farklı ülkelerde tekrar görüşmek üzere. Eğer yurt dışına dil eğitimi almak istiyorsan ama hangi ülkede dil eğitimi almana gerektiğini hala karar veremediysen aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ulaşabilirsin. Ayrıntılı ücretsiz danışmanlık almak ve ülkeleri birlikte karşılaştırabilmemiz için. Şimdilik anlatacaklarım burada sona erdi. Eğer hala kanalıma abone değilsen lütfen kanalıma abone ol ve gelecek videolarda tekrar görüşelim. Şimdilik kendine çok iyi bak, hoşça kal, sağlıkla kal.